Ya inan ki başka yolu yoktu ana. Olsa bize başka bir hal çare bırakmadı ki bu kahya.
Bunca derdin, bunca kahrın, başımıza gelen bunca illetin içinde sen nikah düşündün Kara Bayram.
Ya başka çaresi mi vardı ana?
Çare diye aklına bu mu geldi?
Bütün bunları yapmaktan vazgeçerler diye düşündüm ana. Yani Fatma ile olan sevdamız yüzünden seni, bacımı, bizi incitmekten nikahlanınca vazgeçerler diye düşündüm. Ne yapsaydım ana? Sen söyle. Ha? Kalbimi söküp atabilsem yapayım. Ama onu da yapamıyorum. Başka türlü olmayacaktı. Senden habersiz de bir şey etmek istemedim. Bil istedim. Ne yapayım sen söyle.
Bu yılan soyu bunu çoktan hak etti. Alabiliyorsa alsın evimi elimden. Bundan daha beterini yapamaz ya. Nikah kaçta?
Ne diyorsun sen oğlum?
Olacak dedim ana. Bu defa ben ne istiyorsam, bu defa ben ne diyorsam o olacak. Fatma'yı alıp götüreceğim buradan.
Benim senden başka kimim kaldı acele? Yapma. Bak ya sana da bir şey olursa. Ben ne yaparım, ne ederim sonra?
Ya ben ne yaparım ana? Ha? Ya ben ne ederim ana? Benim yüreğim üç parça, sen bunu biliyor musun ana? Bir parçasında Zahidem var. Bir parçasında sen varsan. Diğeri de Fatma ana. Sen şimdi bana yüreğinin o parçasını sökat diyorsun ha? Nasıl ana, nasıl? Nasıl yaparım ha? Yüreğimin bir parçasını nasıl söküp atarım anam? Hadi tut ki söktüm attım. Nasıl yaşarım ana? Nasıl nefes alırım, nasıl görürüm ha? Sen söyle ana. Nasıl?
Oğlum ben senin için.
Sen benim için dua et ana. Sevdiğimle kavuşayım diye dua et, evet.
Fatma. Ne oldu kızım?
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne yemek ne içmek, ne tadım kaldı. Garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Fatma Bey'le evlenmeyi kabul etti ha. Vallahi etti.
Edecek tabii Hüsnü. Etmez mi? Bu zamanda kimin ayağına gelmiş böyle kısmet? Ha? Herkes rahatı parayı seçer Hüsnü. Bir de kardeşinin canını ortadayken bayramı mı seçecekti?
Hüsnü, ben de artık hanım takımı arasına gireceğim değil mi?
Subhanallah ya.
Ne gülüyorsun be? Vallahi Kamuran Bey Fatma'ya hükümet nikahını bassın. Çalışmam ha. Vallahi çalışmam. Çekilirim bir köşeye, kurulurum şöyle. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Bizim Hikmet cadısını da özel hizmetime alırım. Masaj falan yaptırırım.
<clears throat> Ne var lan sırrı, ne oldu?
Kamuran Bey çağırıyor Hüsnü emmi.
Kamuran Bey mi çağır, gene mi çağır? Neyse sen git, ben gelirim, hadi yürü.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır hayırdır, bir şey olmamış. Şerife nerede?
Ne bileyim ben, bu saat oldu kalkmadı. Niye kalkmadı bu kız bu saate kadar?
Ben ne bileyim? Senin kızın, onu da sen bil.
Allah Allah.
Alo?
Bayram.
Ha, ben de şimdi hazırlanıyordum.
Ha, biz de Şerife ile bir yalan uydurup nikah dairesine geleceğiz. Orada buluşuruz. Geç kalma, tamam mı?
Tamam merak etme canım.
Bayram.
Canım.
Kimseye bir şey demedin değil mi?
Yani anama söyledim, bir de tabip biliyor ama onlardan bize bir zarar gelmez ki. Tamam. Ben şimdi hemen hazırlanıyorum, çıkacağım. Orada görüşürüz. Hadi. Hadi tamam.